Buster Biladerler'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, BULKanlardan gelen Soğuk Hava <laughs> serimiz, Soğuk Hava kart serimizin yeni bir bölümündeyiz. Bugün iki farklı bulk açacağız. Biri bir arkadaşımızdan aldığımız bu bulk var burada. Bir de şöyle bir, <laughs> bu ampul mü?
Ampul kutusunda gelen.
Ya ampul değil galiba, başka bir şey. Sanırım işte bu kutuda gelen bir bulkumuz var. Onu da açacağız. Hep beraber inceleyelim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla güzel Yu-Gi-Oh içeriği ve daha farklı içerikler gelmesi için izleyebilirsiniz.
Televizyon bir şey ama neyse.
Şöyle başlayalım. Gözüküyor mu? Peki ışığı aç istersen bir. Hemen. Hı, aynen. Şimdi daha da iyi gözüküyor sanırım. Volker's Wait diye bir kart. Yani şöyle gösterelim.
Tenkabito Shien.
Şimdi, hmm. Bu ne? Bak bunlar acaba aynı artış mı?
Evet, aynı archetype onlar galiba.
Hmm, ilk defa gördüm bunları.
Ee, bunlar yok.
Ikelos.
Bunlar Dream Mirror da şunu bilmiyorum.
Hmm. Bunlar beraber.
Evet.
Dream Tyrant Farm.
Jelly Cannon.
Bunu hatırlıyorum. Bunu nereden hatırlıyorum bilmiyorum. Görmüştüm.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var Jane Cannon. Back to the Front.
Beat Raptor.
Bir de bu fena değil bence ama bu bununla bize bayağı oldu.
Evet. Klasik bulk kartı. Her bulktan <laughs> bir beş tane geliyor.
Yine bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane link gelmiş.
Tri-Brigade linki.
Magic Reborn. Aha, Divine Serpent.
G.
Bu şey Orichalcos sezonunun o final şeyinde Boss Monster'dı.
Boss Monster'ı.
İzleyen arkadaşlar hatırlar. Totio Dragon mı ne? Bir şey. Djinn midir nedir? Bir tane bir tane Pendulum geldi.
Serisinden bir Pendulum Magician o zaman.
Senin işine yarar mı bu?
Yani Pendulum Magician'da kullanılıyor. Abyss Actor.
Bak bunlar güzel, parlıyor.
O da Dual Overload kartı galiba.
Bu mu?
Evet.
Evet, Dual yazıyor. Şöyle göstereyim. Bir tane daha. Link, Link birmiş. Şöyle bir tane Normal Monster.
Normal Machine Monster.
beş yıldızlı iğrenç bir şey.
Curse of the Dragon.
O Curse of the Dragon'ın şeyi efektli versiyonu. Şöyle gösterelim. Curse of the Dragon'da hatırlarsınız arkadaşlar. Yugi'nin ana kartlarından bir tanesiydi. Tabi bu hal değil de.
Dice Dice.
Dice nedir? Bir trap var şöyle. Link Party.
Link Party. Cubit four.
Hadi bakalım Link. Bitform. Şöyle gösterelim hızlı hızlı. Arkadaşlar Bulk serisini bayağı seviyorsunuz.
Possessed'lerden.
Anladığımız kadarıyla bayağı ilgi var. İlgi gösteriyorsunuz yani. Çok teşekkür ederiz. E şöyle bir ne bu?
Balık geldi.
Bir Water Tuner Monster ama yani
Hmm. Bu serinin devamında gelmesini isterseniz arkadaşlar böyle bulk açılışlarına.
bayağı bir Possessed gelmiş aslında.
Ki bulk'un da arkadaşlar bu arada ne olduğunu da anlatayım. Ee, bulk arkadaşlar böyle toplu kart alımları oluyor.
Ha bak, Galactical Spiral.
Aynen. Ee, fazlalık kartlarını falan insanlar böyle satıyor bulk olarak. Biz de böyle alıyoruz. Hem içerik oluyor hem de işimize yarayabilen kartlar çıkıyor. Bir tane daha gelmiş bundan. Bulk o anlama geliyor arkadaşlar. Ee, toplu kart şey oluyor. Genelde yani zaten içinden ne geleceğini bakmadan alıyoruz. Yani işte kaç kart olduğunu görüyoruz. İşte şu kadar kart diyorlar. Öyle alıyoruz.
Rastgele kart işte.
Aynen. Rastgele kart geliyor.
Hani değerli bir şey beklemeyin için.
Aynen. Arada bir belki sürpriz yapan arkadaş olursa içinden çıkabiliyor da. <laughs> Ama genelde tabii ki çıkmıyor. Ama işte hem içerik üretmemizde de yardımcı olduğu için bu tarz şeyler alıyoruz. Çünkü e, farklı desteler kurabiliyoruz. Böyle ucuz, e, eğlencelik çıtır desteler. O yönden işimize yarayabiliyor. World Legacy kartı geldi bir tane Zeki.
Evet. Ee, Junk Anchor öyle bir şey.
Hmm.
Bak, Swap Frog güzel kart.
Swap Frog geldi. Bu, mesela bu güzel bir kart değil mi Swap Frog? Zeki.
Evet. O güzel bir kart. Bu da fena bir kart değil.
Bak bu mesela eski bir kart.
Banlı galiba o.
Banlı mı?
Evet. Öyle olması gerekiyor.
Bilmiyorum ama bu... E, e... Oo. Bak bu güzel. Gaia Knight geldi Zeki.
Evet.
Synchro. Hani güzel dediğim şeyden değil. Kartın güzel olduğundan, efekt olduğundan güzel demiyorum arkadaşlar. Bakın burada ismini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Maviyle yazılı.
Mor. Mor Rare.
Ha, mor değil mi? Aynen. Mor rare mıydı oğlum?
Evet.
Farklı bir rare'tisi var arkadaşlar.
Purple Rare oluyor.
Böyle mor bir mor şekilde yazılıyor ismi. Şöyle gösterelim.
Duel Links'te de
Duel Links'te var mıydı o?
var.
Şöyle Mutant'tan üç tane.
Eventlerden yirmi tane atıyor her seferinde. Mutant kartları gelmiş bayağı. Mutant'ların Archetype Fusion'ı.
Siz de arkadaşlar bulk falan isterseniz e, bize de ulaşabilirsiniz. E, Discord'umuzdaki kart satış kısmında bulk ister, isterseniz oraya da yazabilirsiniz. Ya da e, WhatsApp grubu var. T R Oyunculuk Ticari.
Ticari.
Oraya Instagram'dan mesaj atın. Onun linkini atarız. Böyle bulk almak isterseniz. Yani ucuz oluyor genelde bulklar. Uygun fiyata böyle bir sürü farklı kart alabilirsiniz. Hani eğer çok büyük bir şeyler kafanızda yoksa planlar. Belki işinize yarayan küçük desteler oluşturmanıza yardımcı olabilir. Yine mesela mutant kartları geldi. Bakın mesela bir sürü. Belki bakarız hani hoş bir deste de çıkıyorsa yapabiliriz.
Bunların ne kadar hangisi kullanılıyor bilmiyorum ama Fusion mutlaka kullanılıyordur. Yani.
Yani bakıp öyle bir şey ayarlayabiliriz. Şimdi bunları şöyle kenara alalım. Şu Benjamin kutumuzu açalım bakalım buradan ne çıkıyor.
Onun ne olduğunu anlayamadım ben ama televizyon bir şey sanki.
O bu arkadaş bayağı sarıp göndermiş galiba bunu. Allah. Evet bunu. Allah Allah Allah. Wow.
Ha, biz evet sleeve de almıştık yanında. Fazla sleeve de veriyordu.
Evet.
Şu sleeve'lerden de gösterelim. Ultra Pro mu Zeki bunlar?
Evet. Ultra Pro'nun siyah sleeve'leri.
Ultra Pro'nun siyah sleeve'leri. Sleeve arkadaşlar çok önemli. Sizler de mutlaka alma, alın kartlarınız için. Şuradan başlayalım. Bunu nasıl açacağız şimdi? Zeki açamıyorum.
Yardımcı olayım mı?
Evet dur. Hallediyorum galiba. Bayağı hallettim şu an.
Ee,
Zeki sen aç.
Ultra Rare Terraforming gelmiş. Onu gösterelim de.
Hı.
Şöyle Ultra Rare bir Terraforming var. Bir tane daha Ultra Rare Terraforming. Bir Ultra Rare Terraforming daha.
Şu Ultra Rare Terraforming'leri aynen bunları biz ayrı olarak almıştık.
Ha, bunları biz ayrı olarak almıştık. Tam şimdi hatırladım.
Şöyle gösterelim. Terraforming arkadaşlar güzel bir kart. Birle sınırlı.
Ee, bu Dual, Dual Overload kar- kartı, evet.
Ben, ben göstereyim şöyle.
Reptiline öyle bir şey.
Şöyle gösterelim şu linki.
Model Shell.
Madon. Bunların da kendi bir destesi var değil mi?
Evet, Archetype'ı var.
Güzelmiş archetype'ı. Rebellion gelmiş.
Call of the Grave.
Anti-Raigeki.
Efekt neymiş merak ettim.
Noble Knight geldi Zeki.
Çok kötüymüş ya.
Noble Knight.
Evet.
Bir tane.
Güzel bir kart o. Majestic Star Dragon.
Majestic Star Dragon. Güzel bir artı olan. Bu ama çok iyi bir kart mı bilmiyorum. Sen biliyorsundur.
Bir Aqua Dolphin gördüm orada.
Aynen. Terrafirma Gravity.
Güzel rare oldu Aqua Dolphin'ler.
Aqua Dolphin. Bu güzel. Oo, Neo-Spacian Dark Panther de geldi. Ben Oo, Grand Mole.
Bak Grand Mole. Senin favori kartın.
Bir Neo-Spacian destesi çıkabilir. Bu arada arkadaşlar ben bu kartı çok seviyorum. Bayağı iş yapabiliyor. Ya öyle tabii meta destene karşı değil de eğlencelik, keyifli şeylerdi. Bir tane Underworld, Fighter Balmung, şöyle Synchro, Kuriboh, Gaia.
Kuriboh. Gaia. Çok kötü.
Evet hiç sevmem.
Jinzo.
Jinzo, Jinzo güzeldir. Şöyle göstereyim. Nereye götürdüm kartı? Jinzo.
Bu biraz anime kartı dolu olmuş ya.
O Barrel Dragon. Barrel Dragon gelmesi iyi oldu. Bizde yoktu mesela değil mi?
Evet. Yoktu.
Anime destesi oluşturursak anime iç karakterlerinin işim, aynen Bandit Keith'in işimize yarar.
Bandit Keaton.
World Trader.
World Trader. Legendary Fisherman.
Aynen. Neydi? Makoto Tsunami miydi? Onun kartı.
Evet, Makoto Tsunami'nin. Babası hatta. Öyle bir şey.
Kuribandit. Guardiano Celtico. <laughs> İspanyolca hali Celtic, Celtic Guardian'ın e, İngilizcesi.
Bir de İngilizcesi gelmiş arkasında. Ve bu evet, efektli hali bu.
Bu şey efektli hali. Bu güzel bu arada. Fena değil.
Hı hı. Blue Eyes yumurtası, bu da güzel.
Aynen bu da işimize geldi. Bu, bu da yine animede vardı. İlk sezonda yanlış hatırlamıyorsam.
Aa, Avian'ın diğer artı, alternatif artı.
Aa evet. Bu bizde yoktu.
Bu güzel oldu.
Farklı bir artı Evian'ın. Güzel. Red Eye Spirit.
Aa bak Zeki yine bir tane daha geldi. Elemental Hero Wild Wingman.
Şunda rarity'si farklı gibi. Adı böyle bir siyah yazıyor ama. Siyah rare'ımsı gibi.
Allah bilmiyorum.
İlk kez gördüm böyle bir rarity.
Aynen. Elemental Wild Wingman. Bu var mıydı bizde hatırlamıyorum.
Vardı.
Şöyle bir link.
Ee, Tri Brigade.
Bir tane şöyle.
Yine Tri Brigade kartları.
Şimdi mesela arkadaşlar böyle bir de içerik üreticisi olduğumuz için bu tarz şeyler işimize yarayabiliyor. Farklı farklı şeyler.
Mesela Hermos.
Mesela Hermos. Oo, M S T geldi. Bu güzel.
Yani Budget Cosmic Cyclone öyle.
Yani aynen işte işimiz, işimize yarayabiliyor. Black Bandit. Yine bir Neos kartı. Stronghold'tu. Yani bu şey bunlar. Yugi'nin, küçük Yugi'nin şey kartlarıydı. Küçük makine şeyleri. Negate Attack.
Negate Attack.
Allah'ım! İşte bu çok güzel.
Abimin favori kartı.
Ben Weevil'ı çok seven bir insan olarak Insect Queen. Güzel. Weevil destesi akar. Masaki bilmem ne. Ha, bunu da biliyorum. Animenin için.
Joy'in işte. Flame Manipulator öyle bir şey.
Aa, Red Eyes Chick.
Değil mi? Evet.
Zeki.
Hı, Baby Chick.
Güzel. Yine bir Gaia'nın olduğu bir spell.
Bak Hermos.
Oo, Hermos'un ama bu bu o muydu ya?
Şövalye hali işte.
Bu sanki biraz daha genç hali gibi daha.
Evet.
Bu ne o? Çıtırmış bu. Bir tane Cyber Dragon geldi.
Aha, O C G kartı.
Arkadaşlar bir tane O C G kartı geldi. Ne olduğu yönelik benim fikrim yok.
A B C Dragon Buster galiba ama onlardan biri işte bu.
Yani ben hiç O C G kartımız yoktu galiba.
Evet, birleşen robotlardan teki.
Ne bu, Japonca mı bu şimdi? Nece bu?
Hiçbir fikrim yok.
Bir şeyce. Noble Knight. Bir tane daha Noble Knight kartı. Yine Noble Knight.
Bir tane daha Noble Knight.
Ya bunlar kullanılıyorsa bir Noble Knight destesi yapabiliriz olmadı. Bak bayağı yine çıktı. Bilmiyorum kullanılıyor mu? Bu playset oldu galiba.
Ya bir iki kopya kullanılıyor.
Eksi, aa, bir tane Noble Knight'ın eksizi geldi.
Bu mesela kullanılıyor. Xyz'de.
Güzel. Bir tane spell. Bu da Noble Knight mı? Yok. Light Swarm'muş bu.
Bu da Lightsworn yine.
Onlar
Değil mi?
yani galiba.
Evet.
Tane Swarm'un yine onlardan.
Lightsworn Archetype'ın kartları bunlar. Genis. Bunu biliyorum eski Lightsworn'lardan olduğundan.
İşte arkadaşlar bu, bu bulklar en çok bizim bu tarz şeylerde işimize yarıyor. Hani e, bir tane aa, Turbo Synchron geldi. Ve eski bir hali galiba. Değil mi?
Yani işte Yusei'nin zamanından büyük ihtimalle eski pack'lerden.
Kartın şey yok. Aynen, hayır, kart da eski, hani eski peklerden sanırım. Arkadaşlar bu bulklar bizim bu işimize çok yarıyor. Yeni bir bakın işte bu normal hali geldi bu sefer. Deminki mor yazılıydı ya.
Bunun yazısı bu Common'mış, evet.
Ve Legacy ya da şöyle.
Şimdi bir paketimiz daha var.
Onun da üstünde yine bir Noble Knight var.
Böyle işte arkadaşlar bulkları alıp küçük desteler oluşturmak istediğimizde işimize yarıyor. Böyle mesela şu an gelenlerden belki bir Noble Knight destesi yapıp gösterebiliriz. Hani hep meta desteleri yapmaya çalışmıyoruz. Eğlencelik desteler de yapmaya çalışıyoruz size. O yüzden iyi olabiliyor. Bir tane daha Noble Knight. Buna tabii
Bu mezarlıktan geri dönüyordu. Onu hatırlıyorum.
bunlara bir bakmamız lazım. Çünkü Noble Knight'ların hangisi ne kadar yarıyor bilmiyorum. Mesela bu, bu güzel.
Bu güzel. Brother Starter.
iki bin dört yüz.
Bak White Stone of Ancient.
Oo.
Ultra Rare. Yo, Ultra Rare değil.
Güzel. Ay dur, nereye götürdüm o kartı?
Rare galiba. Ha, Mago'dan çıkmış.
İki tane.
Maximum Gold'dan çıkmış. Gold Rare.
Hmm. İki tane. Bu güzel. Çok iyi oldu bu. Blue Eyes destesinde.
Bak Dark World kartı bir tane.
Gerçi çok kullanılmıyor galiba ama. Yani Dark World kartı. Bir tane daha Dark World kartı. Ve bir tane daha Dark World kartı.
Bir tane daha.
Bu ne? Bunun ismi çok parlıyor.
E, Flip Effect'i search yapıyor onun. Fiend Searcher'ı.
Evet. İsmi çok parlıyor. Tam okuyamıyorum.
O da yine Mago ya. Rare işte. Gold Rare.
D D Warrior Lady. Bunu hatırlıyorum. Bir tane daha D D Warrior Lady. Şöyle Speedroid Red Ice Dice.
Speedroid Red Eye.
Hadi bakalım. Zarlar mı atılıyor yoksa?
Galiba.
Bir tane daha.
Eater of Millions.
Oo, oo, bu güzel.
Oha. Ben çok istiyordum bunu. Güzel oldu.
Bu senin hangi destesindeydi?
Ya Grand Maju'da oynuyorlar da normalde.
Değil mi?
Ben eğlencesine metafize koymayı düşünüyorum.
Ama Grand Mage'u da yapabiliriz bu arada. Birkaç kartımız onda da oluşmaya başladı. Gerçi çok eksimiz vardı ama.
O yapmak istediğimiz bir dest olduğundan onun eksiklerini tamamlayabiliriz ya.
Evet. Şöyle. Kayo Claw. Bu şey mi?
Claw Crow.
Hmm, neydi o Zeki Yiğit'in dediği geçen akşam? Deste.
Yok değil.
Onlarda mı kullanıyordu?
Yok.
Go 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 geldi bir tane.
Bak Dark Lord Morningstar.
Dark Lord, Dark Lord Morningstar. Ben Dark Lord destesi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu güzel oldu.
Onun için serisinden bu.
Brotherhood.
Utopia Behomes güzel.
Yani o iki tane. Bu bayağı eksiz geliyor galiba. Giant X. Bir tane daha. Bir tane daha. Üç. Galaxy Eyes Tachyon Dragon.
Hı hı. O da Galaxy Eyes'ın.
Bu güzeldi galiba bu arada, değil mi? Kötü bir şey değil.
Galaxy Eyes'da oynanıyor galiba.
Neo Galaxy Eyes. Uhu, dört bin beş yüz üç bin.
Bunların hepsi Mago bu arada. Maximum Gold'dan çıkmış.
Aynen şöyle. Aa, yalnız ben bu şu an bulk'tan memnun kaldım açıkçası.
Gold Rare zaten.
Sence nasıl?
Evet, çok güzel bir bu. Yani.
Bir tane daha geldi Terraforming.
Evet, bir tane daha.
Bir tane daha, bir tane.
Bir tane daha. Altı tane oldu.
Arkadaşlar Terraforming'ler çok işimize yarıyor. Biz bir de fazla deste yaptığımız için çok fazla yarayabiliyor.
Sacred Swords of Seven Stars.
Bunlarla aynı şey değil galiba, değil mi?
Aynı aynı.
Hayır, rarity olarak. Aynı mı?
Ha yok, bunlar Mago Terraforming.
Tamam, ona göre ayır diye ondan dedim. Seven Stars.
Ee, Sacred Swords of Seven Stars. üç kopya. Bu da benim için güzel bir rare taraf oldu.
Dragon's Mirror'ın neyi bu?
Gold Rare.
Gold Rare çok güzel.
Hepsi Gold Rare buranın. Maximum Gold'dan çıkmış hepsi.
Güzel. Baya güzel. Bizdekine göre çok daha güzel gözüküyor. Sevindim.
Bizdekiler common çünkü galiba.
Starlight Junction mı ne?
Şöyle.
Lair of Darkness serisinden bir dizersin.
Lair of Darkness.
Geçen Yusuf abi oynarken beğenmiştim bayağı.
Hadi bakalım. Evet, bunlar biraz aynen bu güzeldi. Domain of the Monarch. Monarch'lar alakalı. Mind Control. Güzel.
Al Lost World sana Rarity al.
Aynen Lost World geldi.
Dino'ya. Aa, Unexpected Die.
Güzel.
Bu çok güzel oldu.
Güzel.
Temple of the Six.
Temple of the Six. Efe'ye verelim hemen.
Efe. Bu da şeyler için.
Necro Valley.
Ee, neydi adı? İşte Graveskeeper'lar için.
Aynen. Bak ne geldi. Ne geldi. Dark Lord kontrat geldi.
Adım adım Dark Lord mu o zaman?
Vallahi mutlu oldum şu an. Madolche. Union bilmem ne. Takyon. Bir Takyon trap daha.
Bak Dark Lord yine.
Bir Dark Lord trap'i daha. Bunu ama hiç görmedim.
Kullanılıyor mudur bilmiyorum ama.
Ben hiç görmedim bunu.
Hmm, bir kart yok ediyor da pek iyi olduğu söylenemez.
Hmm.
Kullanılmıyor olabilir.
Madolche Knights. The First Monarch. Bunu ben şey Duel Links'te kullanabiliyordum öyle eğlencesine. Monarch'lar zaten sahaya geliyor değil mi bunun trapleri genelde Monarch'ların?
Bilmiyorum.
Bu öyle mesela.
Monarchlar normalde kanser bir deste.
Monarch.
Karşıdan canavar falan tributluyor da traplerini hiç bilmiyoruz.
Bu da öyle galiba. Ve, ve son kartımızda The Monarchs bilmem ne falan filan.
Baya güzel bir opening oldu bence bu.
Valla ben beğendim. Özellikle bu sonrada açtıklarımız bayağı hoşuma gitti. Evet, o zaman videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. E, sizler de bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar, ki şu ana kadar izlediğiniz, gördüğünüz şeylerden bayağı memnun kaldığınızı görüyorum. Bu, yani bu videolarını seviyorsunuz. Devamını iz gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın videomuza ve yorumlarda e, fikirlerinizi, düşüncelerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
It's time to Okay, let's go.